İddet beklerken nelere dikkat etmeli hocam?
Vefat iddeti konusu tabii ki bu.
Hı hı.
Ee, Cenab-ı Hak bir ayet-i kerimede buyuruyor ki, Estaizu billah, وَالَّذ۪ينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ وَيَذَرُونَ اَزْوَاجًا. Her kim sizden efendim vefat eder de geride eşler bırakırsa, hanım eşler bırakırsa, يَتَرَبَّصْنَ بِأَنْفُسِهِنَّ أَرْبَعَةَ اَشْهُرٍ وَعَشْرًا. Onlar diyor bizatihi kendileri dört ay on gün ölüm iddeti beklerler, vefat iddeti beklerler. Şimdi bu ayeti kerimeye göre eşi vefat eden bir kimse eşi, eşine saygı göstermek için, burada tabii bir ahlaki umde de öğretiliyor. Çünkü eş bizim için son derece önemlidir ve ona bir hürmetimiz var. Gerek erkek olsun, gerek kadın olsun.
Tabii.
Ee, bunun, onun dışında da Cenab-ı Hak bu kadar uzun süreli bir kimseye yas tutulmasını tabii ki tasvip etmiyor. Sadece eşe dört ay on gün yas tutabilir. Efendim bu konuda dikkat etmesi gereken şeyler nedir? Koku sürünmemesi, böyle albenisi olan elbiseler giymemesi ve eşinin yasını tutması. Ha, evinden çıkabilir mi, çıkamaz mı konusu. Esas mesele bununla ilgili.
Hı hı.
E, normal bir şekilde eşinin evinde iddetini bekler. Ancak zaruri bir ihtiyacı varsa, ki günümüzde bu zaruri ihtiyaçlar çoğalmıştır. Ne gibi? Markete gitmek, bakkala gitmek, su almaya gitmek veya dışarıya çıkmasını gerektiren herhangi bir şeyden dolayı.
Mesela mutat olarak çocuğunu okula götürüp getirecek. Mecbur.
Evet, çocuğunu okula götürüp getirecek veya markete gidecek veya dışarı çıkması gereken herhangi bir durumdan dolayı kadın dışarı çıkabilir veya pazara gidecek, değil mi?
Hı hı. Evet.
Bu zaruri ihtiyaçlar için dışarı çıkabilir. Sadece yapmaması gereken şeyler nedir? Eğlence. Eğlence mekanlarına gitmek, efendim alışveriş, gereksiz yere alışveriş merkezlerine vesaireye gitmek, gezmek, tatile gitmek, bunun gibi şeyleri yapmayacak. Bunun dışında zaruri ihtiyaçlarını karşılayabilir. Eğer şayet evinde kalması bir problemse, çocuğunun evine gitmesi gerekiyorsa veya bulunduğu yer tek başına güvenli değilse güvenli bir yere de gidebilir.
Mesela kendi anne babasının bulunduğu eve gidebilir mi hocam?
Mesela eğer burada kendi oturmuş olduğu yerde bir güvenlik problemi varsa gidebilir. Onun dışında kendi annesi babası da olsa onların evine de gitmemesi gerekir. Yani güvenlik açısından bir sıkıntı oluşmayacaksa yasını, ölüm iddetini kendi evinde beklemesi gerekir. Bir de zaruri ihtiyaçları için dışarı çıkacağı için mecbur kalmadıkça yine zaruri bir durum varsa çıkabilir. Gecede dışarı çıkmaması tavsiye edilir.